Beklenen oyunlar 2024'ün 10 harika oyunu. 2024 yılı yeni oyunların çıkışı ile oyun sektörüne bir hayli hareket getirecek. Eğer oyun dünyasına meraklıysanız ve gelecekteki oyun trendlerini keşfetmek istiyorsanız bu videomuz tam size göre. İşte 2024 yılına damga vuracak olan 10 harika oyun. 1 numara. Hades 2'nin Supergiant Games'in yaratıcısı olduğu Hades'in devam oyunu, Hades'in babası Kronos'u konu alacak ve yeraltı dünyasının prensesiyle yeni bir hikaye sunacak. İlk oyunun çeşitlilik yapısını koruyacak olan bu devam oyunu erken erişimle gelecek ve Türkçe olacak. Yine numara Senua's Saga Hellblade 2. Fragmanlarından gördüğümüz kadarıyla kan ve vahşetin yoğun olduğu, görsel kalitesi ve grafikleriyle büyüleyici olan bu oyun 2019'dan beri sadece sinematik ağırlıklı fragmanlarını gösteriyor. İlk oyuna nazaran daha fazla aksiyon içereceği söylenen Hellblade 2'yi umarız bu yıl oynama şansına erişiriz. 3 numara Black Myth: Wukong. Çalkantılı bir geliştirme sürecine rağmen Çin merkezli ilk AAA yapımı olan Black Myth: Wukong'un gerçekten her fragmanını izledikçe insan heyecanlanmıyor değil. Souls-like ve hack and slash öğelerini bir araya getiren bu oyun, dikkat çekici sanat, boss ve karakter tasarımlarına sahip. 4 numara Star Wars Outlaws. Her ne kadar Ubisoft Star Wars oyunu yapıyor denildiğinde ışın kılıçlı bir karakter beklesek de bu oyunun da kendine has bir estetiği bulunuyor ve oynanış fragmanında çokça Mandalorian esintileri göze çarpıyor. 5 numara Frostpunk 2. Dead Cells'e kıyasla 3D görsellerle karşımıza çıkacak oyun, iki kişilik co-op özelliği ile oyunculara heyecan verici bir deneyim yaşatacak. 6 numara Rise of the Ronin. Bir aksiyon rol yapma video oyunu olan Rise of the Ronin, oyuncuların özel bir karakter oluşturmasına olanak tanıyor. Oyun, önemli anlarda hikaye seçimleri sunarak oyuncuların oyuncu olmayan çeşitli karakterlerin yanında yer almasına veya onlara karşı savaşmasına olanak tanıyarak hikayeyi geliştiriyor. 7 numara Dragon Age 4. BioWare'in efsanevi RPG serisinin yeni oyunu Thedas dünyasında geçecek ve epik hikayesiyle oyuncuları büyüleyecek. 8 numara Banishers: Ghosts of New Eden. Life is Strange ve Vampyr geliştiricisi Dontnod, 1695 yılında Kuzey Amerika'nın donmuş vahşi doğasında geçen yeni bir aksiyon RPG oyunu Banishers: Ghosts of New Eden üzerinde çalışıyor. Zorlu kararlar vereceğimiz zengin bir dünya ve çözülecek çok sayıda ürkütücü vaka bizi bekliyor. 9 numara Suicide Squad: Kill the Justice League. Bu oyun, kaotik yarı kahramanlardan oluşan bir kadroyla macera dolu bir serüvene çıkıyor. Harley Quinn, King Shark, Deadshot veya Captain Boomerang olarak oynayacağız. Rocksteady, Kill the Justice League'in önceki oyunların devamı niteliğinde olduğunu söyledi. Bu nedenle mevcut bazı konuların ve hikayelerin meyvelerini vermeye başladığını görmeye hazırlanın. 10 numara Little Nightmares 3. Supermassive Games tarafından geliştirilen Little Nightmares 3, iki yeni çocuk kahraman Lou ve Alone'un The Nowhere'de yolunu bulmasını ve yaklaşmakta olan bir tehditten kaçmasını konu alıyor. İşte 2024'ün merakla beklenen 10 oyunu. Siz bu oyunlardan hangilerini merak ediyorsunuz? Bizimle paylaşın. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.